Konumu ve mimarisiyle Yıldız Kent'in en prestijli sitelerinden birisindeyiz. İç mimarımızın dokunuşlarıyla tasarlanmış dört artı bir dairemiz yüz seksen metrekare net kullanım alanına sahiptir. Mutfak dolaplarımız, vestiyer, kapılar ve tüm mobilya grubumuz lake. Dairemizin hol, mutfak zemini altmışa yüz yirmi granitten oluşmaktadır. Giyinme odamız ahşap görünümü, cam kapaklarıyla standardın dışında bir görünüm sunuyor. Laminantlarımız derzli olup mobilyalarımız da harika bir uyum içerisinde. Tanıtımını yaptığımız bu eşsiz dairemizi eşyalarıyla da beraber satın alabilirsiniz.